Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda PHP nedir ve neler yapılabilir konusunu işleyeceğiz. İlk önce arkadaşlar hemen PHP'yi kısaca size bahsedeyim. PHP kısacası arkadaşlar web tabanlı bir programlama dili ve eskiden açılımı, yani ilk çıktığı zamanlardaki açılımı 1995 yılında ki açılımı kişisel ana sayfa, yani personal homepage anlamındayken artık günümüzde üstün yazı ön işlemcisi olarak geçiyor. Diğer web tabanlı dillere göre onlarca avantajı olan ve günümüzde en popüler dillerden bir tanesidir PHP. İnternet üzerindeki durağan sabit yazılara dinamiklik katmamızı sağlayan bir web tabanlı dil olan PHP en iyi performansı MySQL veri tabanı ve Linux işletim sistemi ile gösterir. PHP ile neler yapılabilir derseniz arkadaşlar, aslında PHP ile neler yapılamaz diye bir şey diyebilirim size. Çünkü artık HTML5'in de gelmesiyle birlikte browserlar neredeyse her şeyi sağlıyor bize. Dokümanlar, resimler, videolar, oyunlar ve internette aklınıza her ne gelirse PHP ile bunları yapmak mümkün. Yani bir nevi PHP'nin sınırı yok diyebiliriz artık arkadaşlar. Peki örnek olarak neler yapabiliriz derseniz arkadaşlar, İçerik yönetim sistemleri, dinamik sayfalar, web depolama sistemleri, anlık bilgi paylaşımları, Facebook, Twitter gibi sayfalar, e-ticaret sistemleri, otomasyon yazılımları, resim oluşturma ve düzenleme, online oyunlar, forumlar, makaleler, sözlükler, içerik bulup derleyen botlar, web tabanlı robotlar arkadaşlar. Peki PHP nedir ve neler yapılabilir konusunu işledik. Peki PHP'yi ben nasıl düzenleyeceğim derseniz arkadaşlar, hemen bunun için size bir program göstermek istiyorum arkadaşlar. Notepad++. Evet arkadaşlar, PHP'yi düzenleyebileceğiniz birçok program var. Ama benim tercihim Notepad++. Görmüş olduğunuz gibi download butonu var. Download butonundan programı indirip bilgisayarınızda kolay kullanım olarak da çok basit bir program. Arayüzü de sade ve bence çok güzel bir ideal bir program. Peki PHP'yi çalıştırırken yani PHP kodlarımızı yazdık. Bunu tarayıcıda çalıştırmak istiyoruz derseniz arkadaşlar, bunun için bir program daha lazım. Onun için de XAMPP, görmüş olduğunuz gibi bu program bence ideal bir program. Farklı farklı işletim sistemleri için görmüş olduğunuz gibi destekler var. Siz kendi işletim sisteminize göre buradan. Evet arkadaşlar, PHP konusunda umarım aklınızda soru kalmamıştır. PHP'nin nasıl, hangi programla yazılacağını ve hangi programlarla kullanabileceğini de kısaca bahsettik. Evet arkadaşlar, isterseniz eğitim setiyle birlikte ilk ders değişken tanımlama ile derslerimize başlayabiliriz.